Çalıştırmamış.
Ben de.
Merhaba arkadaşlar, dostlar. Ben Ömer Çağrı Yaşar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Van'dayız. Neredeyiz?
Van DağÖnü köyündeyiz.
Van DağÖnü köyündeyiz. Naim Adanaş'la birlikteyiz. Seyircilerimize merhaba de Naim.
Merhaba arkadaşım.
<laughs> Naim, bunlar senin kuşların.
Abi.
Bunlar maşallah çok güzel kuşlar var, hayvanlar var. Bunlar neyin nesi Naim? Böyle çok güzel hayvanlar var.
Abi kuyrukların çoğu tutmadır. Bu ha kuyruklar tutmadır.
Tutma.
Dumanlar zaten Nasip abinin kuşlarından gelmedir. Boz erkek de tutmadır. Sıfırlar, ne, sıfırlar ve biraz dumanlar. Nasip abinin kuşlarından gelmedir. Kafa kırmızı ve eski tavuk kuyruklardan, kuyruklardan gelmedir.
Şu tavuk kuyruk mu?
Ha, eski tavuk kuyruklardandır o da. Kafa kırmızı tavuklardan.
Şu, şu sarı yavru neyin nesi?
Sarı yavru, sarı yavru da o da tutma kuşların yavrularıdır onlar.
Hı. Ama burada tutma kuşlar nasıl oluyor Naim? Nasıl tutuyorsun? Bu kuşlar nasıl oluyor?
Bu tutar hayvanlar havada kaldıkları için aç kalıyorlar.
Geliyor.
Hepsi gün buraya düşüyorlar. Bir iki gün evini arıyor bulamıyorlar. Aç kalıyorlar. Takası kalıyorlar. Sonra biz damlardan topluyoruz.
Kaç kilometre buradan Van merkez?
Van merkez buradan otuz kırk kilometre.
Sadece Van'dan mı geliyor kuşlar? Nereden geliyor genelde?
Erciş'ten geliyor. E, Ahlat'tan geliyor. Tatvan tarafından gelen oluyor.
Tatvan'dan da buraya düşen oluyor.
Geliyor abi geliyor.
Bitlis'ten gelen oluyor mu?
Bitlis'ten geliyor abi.
Gerçekten mi?
Yüzüklü halkalı numaralı kuşlar geliyor. Erciş'ten gelen oluyor. Bayır'dan kuşlar geliyor. Hani gelenlerin çoğu halkalı numaralı isimli kuşlardır. Hani bir kesim de zaten halkasız, halkasızlar daha güzel uçuyor. Halkalılar zaten bir süreden sonra taklaya giriyor.
Ha, halkalı böyle isimli olan değil mi?
İsimli olan kuşlar uçuruyoruz. Bir iki gün uçurmaya, uçurmazsak taklaya giriyorlar. Ondan dolayı halkasız kuşlara daha çok önem veriyoruz.
Hmm.
Halkalı kuşların aradıktan, ara, sahiplerini aradığımız zaman başımız sıkıntıya giriyor abi.
Ne gibi bir sıkıntı?
Abi sürekli istiyorlar, sürekli arıyorlar, rahatsız ediyorlar. Hani kuşun sahibiyle iki üç gün uğraşıyorsun kuşu vermek için. Ne o zahmete değiyor ne de geri vermemize değiyor.
Ya şimdi kuşçuluğun kuralında şöyle bir şey var. Hani kuşçuluğun zevki ne var? Tutmak da var.
Ya doğru abi, sen e, kaçırdığında üzülüyorsan, yakaladığında da seviniyorsan o onu telafi ediyor.
Kaçırmak da var tabii ki. Buna alışman lazım değil mi böyle açıkçası?
Alışman lazım. Sen milletin kuşunu yakalarken seviniyorsun, kaçırdığında da sevineceksin. Bu böyle bir adalet.
Ya dediğin gibi ya aslında döngü burada gerçekten Allah'ın adaleti, yani kaçırdığın zaman üzülüyorsan yakaladığın zaman da seviniyorsun ve gerçekten vermiyorsun açıkçası.
Doğru.
Ya bu tutma kuşlar biliyorsun Van'da bayağı bir sıkıntı.
Ama yani birisi de tutup vermediği zaman niye vermiyorsun? Ben demem açıkçası.
Ama birçok kuşun kimi mesela biz sahibine ulaşsak biz geri veriyoruz yani. Biz biraz saklama bir huyumuz yok. Biz bir kuşu makaslamıyoruz. Biz kuşu direkt tuttuğumuzda iyileştiği gibi kendi toparladığı gibi biz uçurmaya devam ediyoruz. Zaten kuş iyiyse evinin yolu buluyorsa gidiyor, bulmazsa geri kalıyor burada.
Kalıyor değil mi böyle?
Evet abi.
Peki ne o bur- burada sen nasıl uçuruyorsun bu kuşları? Bunların hepsi uçan kuşlar mı? Nasıl?
Abi bunlar hepsi uçan kuşlar. Biz askere gittiğimizden dolayı bunları buraya çekmişler. Yani uçuran kimse olmadığından dolayı, kedi, kediden dolayı bunlar buraya geldi. Hani bunlar yavru mavrular yeme düştükten sonra hepsini aşağıya çekeceğiz. Uçuracağız buradan.
Şu an yere de görelim arkadaşlar. Gerçekten çok büyük, geniş bir yer böyle. Şöyle güzel bir penceresi var. Tel var değil mi önünde Naim?
Abi tel daha güzel oluyor abi.
Şöyle güzel ağaçlık.
Cam sıkıntı yaşıyoruz camda.
Şöyle güzel bir kümes gerçekten arkadaşlar. Özellikle ben Naim'de çok sevdiğim dumanlar var. Dumanları ben çok severim Zeynep. Şöyle bir... Bu dişi mi erkek mi?
Erkek abi bu.
Bu Zeynep erkek. Güzel. Bunda hikayesi var bizde değil mi Naim papaklının?
Ha, bayağı bir hikayesi var abi bunun.
Ne bunun hikayesi?
Abi bu biz kuşları, doğu tabi giden kuşları biz sen götürürken bunlar küçük yavrulardır bunlar. Daha yeme düşmemiş kuşlardır.
üç dört tane kalmıştı.
üç dört tane kaldı, biz bunları kendi emeklerimizle büyüttük abi bunları. Biberon, işte biberona diyorum, bunları bir tapayla büyüttük.
Büyüttüm bu hale geldi yani. Maşallah çok güzel olmuş.
Evet.
Uçuşu nasıl bunun?
Abi uçuşunu daha biz görmedik ya. Nasip olmadı.
Ne gibi?
Abi tam kuş yavru kendi, kendi toparladı, tam uçma şeyine geldi, biz askere gittik, yavru kaldı yerde.
Ha, arkadaşlar aslında Naim bu arada askerdi kendisi. Yeni kaç hafta oldu gitti?
Bir hafta oldu abi.
Bir haftadır geldi. Kuşlar burada. O da kuşların yerini e, yeni yeni düzene sokmaya çalışıyor. Naim bir tane paçasız var. Bu İranlı. Neyin nesi bu?
Abi İranlı e, tutmadır ama nereden gelme biz de bilmiyoruz. Ama kuş çok iyi uçuyor. Uçan kuş da uçsa gelmez yani, gün boyu eve gelmez.
Şöyle ufak bir şey gözüküyor ama uçuyor mu yani böyle?
Ama abi bayağı uçuyor yani. Ufak kuşlar zaten cılız kuşların çoğu uçuyor.
Maşallah. Burada neyin nesi arkadaki?
Birdo abi tutma, tutma bir kuştur abi.
Evet.
Birdo yanındaki nişan kuyruk erkek tutmadı. Nişan kuyruk erkek gövde kaldığı için kuyruk altı hepsi kirliydi. E, Sultan su deposuna kendi attığı için biz su deposuna yakaladık hayvanı.
Bunu. Nişan kuyruk erkeği değil mi?
Ha, ha.
He, maşallah. Başka hangileri var? Şu gökçül dişi.
Göçü dişi mi erkek mi?
Ay, öndeki dişi işte. Ha, aynen o.
Abi o da tutma abi ya.
Bu da mı tutma?
Abi o da tutmaz. Bu Salakana Nesim abinin kuşlarındandır.
Evet.
O da kapıyı o kaldı bizde onun kuş, su kuyruklarından. Diğerleri su kuyruklar çoğu bizimdir.
Bu erkek neyin nesi peki?
Tutma.
Gökçül erkek.
Gökçül erkek e, bu Nesim abi giden e, bu sonda damızlıkların yavrusudur. O da bize bir hediye verdi askere gitmeden. Bu hediyesi kaldı bize.
Arkadaşlar bu erkeği ben az önce Naim'e sordum. Çünkü bende bir tane var fotokopisi. Aynısı. Sonra Davut abiye sorduk. İkisi kardeşmiş meğer. Anne baba bir. Çünkü benimki de aynı bunun fotokopisi. Buna Naim'e de gidince fotoğrafını atacağım. O da bakar zaten.
Şu duman erkek, Naim o da mı aynı şeylerden? Kuyruk duman mı onun yoksa beyaz mı öyle?
Abi o kül duman diyor, kafa tek duman kaldı.
Tek mi duman kaldı?
Evet, kızmayken kül duman diyor.
Maşallah. Bunun uçuşu nasıl? Naim uçuyor. Nasıl uçuyor bunlar?
Abi biz onu uçurmadık ya. Fazla yüklenmedik.
Vallahi.
Ona fazla yüklenmedik.
Hmm.
Hani kuş iyidir abi, yavrularını biz test ettik, yavruları çok iyi çıktı, biz de kuşa fazla yüklenmedik.
Şu boz neyin nesi Naim?
Bu tutma abi.
Bu, bu tutma değil mi?
Taklacı tutma abi.
Takla atıyor mu burada?
İçeride bile takla atıyor.
Bir bakalım mı?
Abi şimdi alsak baş içeride.
Tut bakayım, bakayım nasıl uçuyor taht. Maşallah. Nasıl düşmüş acaba buraya Naim ya?
Abi o kuş uzun süredir uçurdular. Kuş çok iyi açıldı. Kuş iki gün, iki üç gün uçurmadı, kuş takla girdi.
İki gün şunu uçurmayınca öyle oluyor değil mi?
Evet abi.
Maşallah. Naim gerçekten çok güzel kuşları var. Yani mekan çok güzel, geniş bir kere. Hani onu geçtim, kuşlar çok temiz. Maşallah şurada şöyle güzel yavrularımız var arkadaşlar. Şöyle de bir ufak bir yavrumuz var böyle. Bozkurt şeklinde.
Benim de alabilirim şu.
Naim peki bunları genelde nasıl uçuyorsun? Bunlar nasıl uçuyor?
Abi bunlar yavruyken çok yükleniyoruz hayvanlara. Hani yem, yem saatleri her kuş uçuruyoruz abi.
Ee, Nesim Ağa da geldi.
Usta Nesim abimiz de geldi abi.
Nesim abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun abi?
Allah razı olsun kardeşim. Sen nasılsın?
Naim'in kuşlarına bakıyorduk biz de.
Baş tacısın. Vallahi güzel kuşları var. Köydedir. Hepsi tutma, çoğunluk. Güzel hayvanlar var, tutmalar.
Buraya gerçekten abi Naim'in de tutma kuşları da efsane gibi gözüküyor ya.
Bu, bu tutma, bu tutma kümesidir. Var güzel güzel kuşları var içinde. Tutma kuşlar.
Seni en, sen en çok hangisi hoşuna gitti abi?
Hı?
Sen en çok hangisi hoşuna gitti?
Benim var çok hoş giden kuşlar var mesela. Bu sıfır.
Sıfır. Sıfır.
Bu boz papaklı. Bu da tutmaydı.
Ha.
Kılıç paça bir de o değil mi Naim?
Hatta bu he.
Abi.
O da tutmaydı. Var içinde bir sürü tutma kuşlar var.
Maşallah ya.
Çizmeli dişi.
Naim'in favorisi.
Ha.
Bunu bize
<laughs> Onun yavrusu var mı Naim?
Var abi ya.
Hangi? Nerede?
Yavrusu ikinci kasada.
Ha şu değil mi?
Ha. Yavrusu.
Paçalı mı vermiş, paçasız mı vermiş?
Parçalı abi vermiş onu.
He.
Ama kuşun her girişi iki gündür.
Hı?
Her kanat başı iki gündür.
Vallahi.
Valla. Yavruya baktı da böyle cılız mılız kaldı ya.
Hmm, biraz zayıf kalmış o zaman. Burada da değilsin.
Ha abi.
Vallahi açıkçası gerçekten güzel. Tabii beni biliyoruz. Ben genelde duman ve karakuyruk sevdiğim için. <laughs> Benim hoşuma da giden Zeynep'le duman oldu zaten.
Abi. Asım abi.
bu da bu bu da yeni bir tutmadır.
Naim onu tutabilir misin? Bakalım Naim. Merak ettim onu böyle.
Nasıl bir şey böyle bakayım. İyi bir erkeğe benziyor açıkçası ya. Peki Naim bazen böyle Van'dan geliyorlar mı buraya? Yani böyle kuş almak için. Çünkü ben çok duydum.
Gelen oluyor abi ya. Seyre gelen insanların çoğu kuşları havada görünce istemeye geliyorlar abi.
Peki ben Van'da birkaç kişiden de duydum. Mesela köylere gidiyor. Hani köyde iyi tutma kuşlar vardır diye Van'dan gelip genelde köyden kuş alıyorlar. Hani size de hiç böyle denk geldi mi?
Milletin bütün olimpiyat kuşları mesela Sinan diye bir e, olimpiyat kuşu vardı adamın seksen milyarlar.
seksen milyarlık.
Abi geçen hafta bizim arkadaş yakaladı burada. Komşumuz olur abi. Onu da geri verdiler onu.
Kim ki?
E, Yörüklerden bir tane arkadaşımız yakaladı. Sinan e, su ismi neydi ya? Facebook'ta paylaşmıştı abi. Onun kuşu da gelmişti buraya.
Buraya düşmüştü.
Buraya düşmüştü abi. Yakup abi gelin kuşları da düştü buraya bir ara.
Hmm.
İstasyonda Yakup abi gelin.
Maşallah. Oradan buraya kadar düşüyor ve buradan gelip alıyorlar öyle.
Düşüyorlar abi. Gelip gelip geri götürüyor abi. Bizim burada hani biz zevkine besliyoruz. Kimsenin kuşundan gözümüz yok abi. Hani bayağı kişiye de hediye verdim, ver, vermişliğimiz de var abi.
Açıkçası baya güzel ya vallahi. Sıfır erkeği çok beğendim maşallah, güzel. Bir de nişan kuyruk gerçekten güzel bir hayvan. Esma elindeki hangisi?
Bu duman papağanı.
Tutma mı yoksa?
Bu yok, bu tutma değil.
Bu senin söyleyen güvercin söylüyor.
Bu benim kendi güvercinlerimdir. Bunu ben Naim'e vermişim. Duman papaklı dişi. Çok harika bir hayvan.
Bu hangisidir?
Bu da bu da benim kuşlarımdır. Bu da benim dumanlarımdır.
Onun yavrusu mu?
Bu aynı damardır. Onun yavrusu değil. O duman dişi.
Abi senin kuşların en güzeli böyle. Kırmızılı dumanlar yani gerçekten çok başka açıkçası. Evet Naim, bize soru olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yoktur abi.
Vallahi.
Vallahi abi yoktur.
Furkancığım senin var mı son olarak söylemek istediğin?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. DağÖnü köyünden hepinize selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Yavru, yavru, yavru.
Sence?
Oraya gel gel girse kuşlar içine. Ha. Aa, ya yavruya tıpatlı.
Uçurma, uçurma hele, karışma gel bu yana. Yerde kuş var, yerde hele eski şey hayvan yere kaynansın.
Na o yerde kuş göster. Yere gelir sadece.
Bro, zavas mişti ki brano, bro jin kemano hevda aynı kızı değiller gibi. Valla ben kod kat onu da so kat onu hevda. He? Bu işimin az da ki da bu gozci nam ke, gazı ki zamut ke, zaman so koy ki ke. Hena ki adam sot ke. Millet şu. Yo, mahme giren arabalar hepsi buraya dolmuş buraya. Bura dolu araba. Arkada bir tane getirmiş tam. Burada birer tane motor kaldı.